Bismillahirrahmanirrahim. on ikinci Lem'a. Re'fet Bey'in iki cüz'i suali münasebetiyle iki nükte-i Kur'aniyenin beyanına dairdir. Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve ala ihvanikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşim Re'fet Bey, senin bu müsaadesiz zamanımda suallerin beni müşkil bir mevkide bulunduruyor. Bu defaki iki sualin çendan cüz'idir. Fakat iki nükte-i Kur'aniye'ye münasebettar olduklarından ve küre-i arza dair sualiniz, coğrafya ve kozmografyanın yedi kat zemin ve yedi tabaka semavata tenkitlerine temas ettiğinden bana ehemmiyetli geldi. Onun için sualin cüz'iyetine bakmayarak ilmi ve külli bir surette iki ayet-i kerimeye dair iki nükte icmalen beyan edilecek. Sen de cüz'i sualine karşı ondan hisse alırsın. Birinci nükte, iki noktadır. Birinci nokta. وَكَأَيٍّ مِّنْ دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللّٰهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ. Ayetlerinin sırrınca rızık doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'in elindedir ve hazine-i rahmetinden çıkar. Her bir zihayatın rızkı taahhüd-ü Rabbanisi altında olduğundan açlıktan ölmek olmamak lazım gelir. Halbuki zahiren açlıktan ve rızıksızlıktan ölenler çok görünüyor. Şu hakikatin ve şu sırrın halli şudur ki, taahhüd-ü Rabbani hakikattır. Rızıksızlık yüzünden ölenler yoktur. Çünkü o Hakim-i Zülcelal, zihayatın bedenine gönderdiği rızkın bir kısmını ihtiyat için şahım ve iç yağı suretinde iddihar eder. Hatta bedenin her hücresine gönderdiği rızkın bir kısmını yine o hücrenin bir köşesinde iddihar eder. İstikbalde hariçten rızık gelmediği zaman sarf edilmek üzere bir ihtiyat zahiresi hükmünde bulundurur.
İşte bu iddihar edilmiş ihtiyat rızık bitmeden evvel ölüyorlar. Demek o ölmek rızıksızlıktan değildir. Belki suy-i ihtiyardan tevellüt eden bir adet, o suy-i ihtiyardan ve adetin terkinden neş'et eden bir marazla ölüyorlar. Evet, zihayatın bedeninde şahım suretinde iddihar edilen rızkı fıtri, haddi vasat olarak kırk gün mükemmelen devam eder. Hatta bir marazın veya bir istigrak-ı ruhani neticesinde iki kırkı geçer. Hatta bir adam şedid bir inat yüzünden Londra hapishanesinde yetmiş gün sıhhat ve selametle hiçbir şey yemeden hayatı devam ettiğini on üç, şimdi otuz dokuz sene evvel gazeteler yazmışlar. Madem kırk günden yetmiş seksen güne kadar rızkı fıtri devam ediyor ve madem Rezzak ismi gayet geniş bir surette ruh-i zeminde cilvesi görünüyor ve madem hiç ümit edilmediği bir tarzda memeden ve odundan rızıklar akıyor, baş gösteriyor, eğer pür şer beşer suy-i ihtiyarı ile müdahale edip karışmazsa, herhalde rızkı fıtri bitmeden evvel o zihayatın imdadına o isim yetişiyor, açlıkla ölüme yol vermiyor. Öyle ise açlıktan ölenler eğer kırk günden evvel ölseler, katiyen rızıksızlıktan değildir. Belki terkül adat minel mühlikat sırrı ile suy-i ihtiyardan gelen bir adet ve terk-i adetten neş'et eden bir illetten, bir marazdan ileri gelmiştir. Öyleyse açlıktan ölmek olmaz denilebilir. Evet, bil müşahede görünüyor ki rızık, iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir. Mesela daha dünyaya gelmeden evvel bir yavru, rahmi maderde ihtiyar ve iktidardan bütün bütün mahrum olduğu bir zamanda, ağzını kımıldatacak kadar muhtaç olmayacak bir surette rızkı veriliyor. Sonra dünyaya geldiği vakit iktidar ve ihtiyar yok. Fakat bir derece istidadı ve bilkuvve bir hissi olduğundan yalnız ağzını yapıştırmak kadar bir harekete ihtiyaç ile en mükemmel ve en mugaddi ve hazmı en kolay ve en latif bir surette ve en acip bir fıtratta memeler musluğundan ağzına veriliyor.
Sonra iktidar ve ihtiyara bir derece alaka peyda ettikçe o kolay ve güzel rızık bir derece çocuğa karşı nazlanmaya başlar. O memeler çeşmeleri kesilir, başka yerlerden rızkı gönderilir. Fakat iktidar ve ihtiyarı rızkı takip etmeye müsait olmadığı için Rezzak-ı Kerim peder ve validesinin şefkat ve merhametlerini iktidar ve ihtiyarına yardımcı gönderiyor. Her ne vakit iktidar ve ihtiyar tekemmül eder, o vakit rızkı ona koşmaz ve koşturulmaz. Rızık yerinde durur, der, gel beni ara ve bul ve al. Demek rızık, iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir. Hatta çok risalelerde beyan etmişiz ki, en ihtiyarsız ve iktidarsız hayvanlar daha iyi yaşıyorlar, daha iyi besleniyorlar. İkinci nokta, İmkanın envaı var. İmkanı akli, imkanı örfi, imkanı adi gibi kısımları vardır. Bir hadise eğer imkanı akli dairesinde olmazsa reddedilir. İmkanı örfi dairesinde olmazsa dahi mucize olur. Fakat kolayca keramet olamaz. Eğer örfen ve kaideten naziri bulunmazsa, şuhut derecesinde bir bürhan-ı kat'î ile ancak kabul edilir. İşte bu sırra binaen, kırk gün ekmek yemeyen Seyyid Ahmed-i Bedevi'nin harikulade halleri, imkanı örfi dairesindedir. Hem keramet olur, hem harikulade bir adeti de olabilir. Evet, Seyyid Ahmed-i Bedevi'nin Kuddise-i Sirruhu, acip ve istigrakkârane hallerde bulunduğu tevatür derecesinde naklediliyor. kırk günde bir defa yemek yemesi vaki olmuştur. Fakat her vakit öyle değil, keramet nev'inden bazı defa olmuştur. Bir ihtimal var ki, haleti istigrakiyesi yemeğe ihtiyaç görmediği için ona nispeten adet hükmüne girmiştir. Seyyid Ahmed-i Bedevi Kuddise-i Sirruhu nev'inden çok evliyalardan bu tarz harikalar mevsuken rivayet edilmiş. Madem birinci noktada ispat ettiğimiz gibi müddehar rızık kırk günden fazla devam eder ve o miktar yememek adeten mümkündür ve mevsukan harika adamlardan o hal rivayet edilmiştir. Elbette inkar edilmeyecektir.